Vallahi teşekkür ederim. Ne haber herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Evet. Nasılsınız? İyisiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Sağ olun.
V ile beraber açık şöyle güzel ama temiz bir V olsun. Tamam. Şöyle, şöyle temizleyelim olsun bitsin.
Tamam. Tamam. Aynen. V kanalı, V kanalı güzel olur. Zaten şeyle korkulukla beraber.
Evet, nasılsınız? İyisiniz. Çok şükür biz deyiz valla. Kolay gelsin, sağlıklı olsun. Nasıl gidiyor? İyi misin? Kolay gelsin. İsim Secen mi? Evet. Hı, ilk defa duydum ya Secen diyorsunuz. Ne demek Secen? Yağmur damlası güzel. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Nasılsın, iyi misin? Kolay gelsin.
Tanıdın mı?
Yok, ben Ulaştepe Belediye Başkanı. İyi misin? Esas.
Ha,
Esas. Esas yalan yok bizde. Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi, her şey yolunda mı?
Yolunda Allah'a izin
İyi, Allah iyilik versin. Güzel, aynen. Güzel, sevindim. Hadi hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun.
Abla görüşürüz.
Merhaba. Hoş geldin başkanım. Ben de muhtar diyorum ki, karşıda bir de kim bekliyor diyorum. Ne var burada diyorum. Kimi bekliyorsun? Kimi bekliyorsun? Ne haber? Mahalle bazlı yürüttüğümüz çalışmaların bugünkü ayağı da GÜZELYALI Mahallemiz. GÜZELYALI Mahallemiz adı üzerinde zaten güzel bir mahallemiz. Bizim yapacağımız çalışmalarla beraber de daha da güzel olması için hep beraber gayret göstereceğiz. Hem temizlik çalışmalarımızda, hem Park Bahçe Müdürlüğümüzde, hem de Fen İşleri Müdürlüğümüzle beraber hem buradaki eksiklerimizi göreceğiz, hem de anında tamamlanması gereken işlerimizi tamamlayacağız. Adım adım Altınordu'muzun doksan iki mahallesinin her bir köşesinde kötüyü iyiye, iyiyi güzele, güzel de mükemmele dönüştürmek için canla başla gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Bütün ekip arkadaşlarıma ben de sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bugün itibariyle altıncı mahallemizdeyiz Altınordu'da. Ee, bu mahallemiz içerisinde bulunan özellikle bütün caddelerimizi, sokaklarımızı tamamıyla temizleyeceğiz. Ve buradaki yabani otlarla ilgili arkadaşlarımız biçme çalışmalarında bulunacaklar. Park Bahçe Müdürlüğümüzde parklarımızı yeniden bir elden geçiriyoruz. Aynı zamanda mahalle içerisinde bulunan bütün beslenme odaklarını patili dostlarımız için yeniliyoruz. Ve bunun yanında da özellikle de ibadethanelerimizi de yeniden temizliyoruz. Pırıl pırıl bir ortamda bütün canlarımızla, bütün canlarımızla beraber Altınordu'muzda huzurla, mutlulukla hep beraber yaşayalım istiyoruz.
Altınordu Belediyesi ile temizlik işlerini yapıyoruz. Mahallemiz bir uçtan bir uca her tarafı temizlendi, otlar biçildi, kanallar temizlendi. Ee, bu konuda belediye başkanımıza ayrıca teşekkür ederim Ulaş Bey'e. Ayrıca e, Ulaş Bey de mahallemizi ziyaret etti. Yerinde noksanlarımızı gördü, ne yapılması gerektiğini söyledi. O da kendisi de gördü. Ee, Güzelyalı Mahallesi'nde herkes e, Altınordu Belediyesi'nin çalışmasını konuşuyor. Gayet güzel e, geri dönüşler var. İnşallah her şey güzel olacak.
Ne oldu? Herkese teşekkürler. Herkese iyi dersler. Herkese başarılar oldu mu? Hadi görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Okul yeni başladı. Ne tatili ya? Okul yeni başladı. Herkese başarılar.